Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla da karşınızdayım ve arkamda deniz manzarası var. Şu an Erdemli'deyiz. Bugün sizlere bir kitap yorumu getirdim. Paola Pellegri'nin yazdığı bir kitap olan Kiraz Ağacı ile Aramızdaki Mesafe kitabını yorumlayacağım. Kiraz Ağacı ile Aramızdaki Mesafe Paola Pellegrini tarafından yazılan bir kitap ve Genç Timaş Yayınlarından 20'den fazla ülkeye satılmış bu kitap arkadaşlar ve o kadar çok güzel ki şimdi konusundan sizlere bahsedeyim. Konusu Mafalda adında bir çocuğun hayatını okuyoruz. Bu kız gözü pek iyi görmüyor, uzakları göremiyor ve her gün, her zaman 70 metre, 60 metre, 50 metre diye görme miktarı azalıyor ve sonunda kör olacağını anlıyor. Biz de dediğim gibi hayatını okuyoruz. Bu kitabın içi güzel olduğu gibi dışı da aynı zamanda çok güzel. Arka kapağını gerçekten çok beğendim. İçinde ne var bölümüne bakalım. İçinde cesaret, karanlık ve umut var arkadaşlar. Bu kitap benim post-it yaptığım ilk kitap. Ayrıca size şöyle göstereyim. Post-itlerimi de görüyorsunuz. Sizlere bu kitaplardan bir alıntı okumak istiyorum. Bu kitabı ilk gördüğümde birkaç üçüncü cümle falandı. Ve size şimdi okuyacağım. Ama ben sadece kendi karanlığımdan, yani gözlerimin içindeki karanlıktan korkuyorum. Bence bu alıntı çok güzel bir alıntı. Umarım siz de bu alıntıyı beğenirsiniz benim kadar. Bugün size Kiraz Ağacı ile Aramızdaki Mesafe kitabını tanıttım. Umarım beğenirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.